Sevgili gençler, şimdi biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Kızgınsınız, kırgınsınız, ancak ümitsiz değilsiniz, olmamalısınız. Evet gençler, kızmakta, küsmekte haklısınız. Çünkü siz askere gidip sınırda nöbet tutarken, gece operasyona giderken, yaralanırken, şehit olurken, dün gece yirmi bir yaşında bir astsubay şehit olmuş, mesajını okudunuz. Bir kız çocuğum olsun isterim diyor. Eğer diyor ben ölürsem size vasiyet ediyorum, lösemili bir kız çocuğunu alın ve bakın diyor. yirmi bir yaşındaki bir Türk genci kendi ölümünden konuşurken, kendi şehit oluşundan konuşurken lösemili bir kız çocuğunu düşünüyor da bizi askere almazlar diye, alırlar diye Suriye'ye gitmeyip Türkiye'de nargile içen Suriyelilere kızgın olmakta haklısınız be. Evet gençler, kızgın ve üzgün olmakta haklısınız. Çünkü kendisine anneniz bluz almaktan vazgeçip ayırdığı parayı sizin üniversiteyi kazanabilmeniz için, ek dersiniz için harcıyor. Babanız size harçlık verebilmek için eski ayakkabısını giymeye devam ediyor ve sizin sınavla girdiğiniz üniversiteye Suriyeli sınavsız giriyor. Tabii kızgın olmalısınız. Evet gençler, kızgın olmakta haklısınız. Çünkü üniversiteye girerseniz siz geri ödemeli burs alıyorsunuz. Suriyeliler hem sizden daha fazla alıyorlar hem de geri ödemesiz alıyorlar. Evet gençler, üzülmekte ve kızgın olmakta haklısınız. Çünkü siz öğrenci yurtlarında sekiz kişi küçücük bir odada kalıyorsunuz. Avrupalı yaşıtlarınız tek kişilik odada eğitim alıyorlar ve kalıyorlar. Sevgili gençler, kızgın olmakta haklısınız. Çünkü işe girmek için başvurduğunuz zaman yazılı sınavda başarılı olduğunuz halde AK Partili bir dayınız yoksa mülakatta eleniyorsunuz.
Evet gençler, kızgın olmakta, öfkelenmekte, haykırmakta, küsmekte, üzülmekte çok çok haklısınız. Çünkü annenizin ve babanızın sizin isteklerinizi karşılamak için adeta kendilerini parçalar gibi çalışırken, onlar bütün çalışkanlıklarına rağmen zengin olamazken, annenizin, babasın, babanızın yarısı kadar çalışmayanların nasıl zengin olduğunu görüyorsunuz. Anneniz ve babanız bu zengin ülkede çalışkanlıklarına rağmen neden zengin olamıyorlar? Çünkü Türkiye'nin kaynakları Türk milleti için harcanmıyor. Bakın iki bin iki iki bin yirmi yıllar arasında Erdoğan insani yardım adı altında değişik ülkelere tam yetmiş bir milyar dolar yardım yapmış. Yanlış duymadınız. yetmiş bir milyar dolar. Türk halkı geçtiği ve geçmediği köprü, kullandığı veya kullanmadığı havalimanı, hastane için para öderken başka ülkelerinin halklarının bedava kullanması için harcamışlar parayı. Kızmakta haklısınız gençler. İnsani yardım için değişik ülkelere yetmiş bir milyar dolar harcadıkları gibi Suriyelilere de yüz milyar dolardan fazla para harcamışlar. Siz bunlara tepki gösterdiğiniz zaman Erdoğan sırf daha iyi arabaya binmek, daha iyi telefon alabilmek, daha çok konsere gidebilmek için başka ülkelerin kapısına varanlara acıyarak bakıyoruz diyor. Erdoğan, sana sesleniyorum. Senin pudra şekerlilerin var ya, onlar daha iyi arabalara biniyorlar. Daha iyi telefonlar alıyorlar. Pudra şekerli konserlere gidiyorlar. Peki düzgün Türk çocukları neden daha iyi araba istemesinler be adam? Üstelik ya sana galiba yanlış bilgi veriyor birileri. Onlar daha iyi araba, telefon, konser için yurt dışına gitmiyorlar. Onlar senden kurtulmak için yurt dışına gidiyorlar. Sevgili gençler, şimdi diyeceksiniz ki Ümit Hoca bu kadar eleştirdi Erdoğan'ı, herhalde bize vaat edeceği çok şey var. Zafer Partisi iktidarında gençlere ne vaat ediyor, bir de onu dinleyelim. Bakın size bedava internet, video oyunu falan, hayır, böyle bir şey vaat etmiyoruz. Çünkü ülkenin sorunlarının çok daha temel ve çok daha kapsamlı olduğunu ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Üstelik internetin daha iyi olsa ne fark eder eğer ifade özgürlüğü yoksa? Video oyununu Video oyunu esprisi yapsam ne fark eder? Satın alacak paran yoksa. Ama ben sizlere emin olun diğerlerinin vaat etmediği bir şey vaat edeceğim. Dürüstlük vaat edeceğim size. Evet, e, aslında Zafer Partisi'ne olan çok güçlü gençlik desteğinin arkasında bizim dürüstçe bildiklerimizi sizinle paylaşmamız gerçeği yatıyor galiba. Beni tanıdınız, ben salağa salak derim. Top sektirmem, gol atarım, ara pası yapmam, kaleye oynarım. Evet, sizlere de bir gelecek anlatmak istiyorum. Bizlerin kalkıp da siz gençlere bir şeyler lütfettiği bir gelecek değil. Hayır, ayağınızdaki prangaları kıracağız, gerisini liyakat esasında size bırakacağız. Çünkü biliyorum ki ülkemizin yönetim şekli ve anlayışı şu an için sizin için bir pranga. Kurtulup da yurt dışında özgürlüğe uçmak istediğiniz bir pranga. Ve ben bundan dolayı sizi kınayamam gençler. Benim de mensup olduğum nesil size karşı görevini yapmadı. Benim de mensup olduğum nesil Atatürk'e karşı görevini yapmadı. Eğer biz Atatürk'e karşı görevimizi yapsaydık, yirmi seneden beri bu ülkeyi Erdoğan yönetiyor olmazdı. Fakat sizlerin sizden sonrakilere karşı gururlu bir yüzünüz olsun isterim. Onun için bu prangaları kırmayı ama birlikte kırmayı vaat ediyorum. Sizin için pranga kırmayacağım. Sizlerle birlikte prangayı kıracağız. Sizlerle birlikte değişimi yapacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Atatürk'ün gençliğe hitabını birlikte gerçekleştireceğiz gençler. Çünkü biliyorum ki tüm mesele imkan meselesi, tüm mesele o prangayı kırma meselesi. Evet, bugün meselemiz fakirlik veya başka bir şey değil. Bu iktidarın Türk gençliğinin ümitlerini yıkma meselesi, ümitlerimizi yıktırmayacağız ve Türkiye'nin geleceğine ümitle bakacağız.